Selamlar. Bugün absürt eserlere bakacağız. Ki favori dosyalarımdan biri de buydu. Şu anda fotoğraf ve video sekmesindeyiz. Az sonra da heykel ve resim arşivlerini açacağım. Aslında önceden de söylediğim gibi kusursuz bir sınıflama yapmış değilim. Mesela buradaki yapıtlardan bazıları e, enstalasyon veya sürrealizm kategorisine de alınabilirdi. Ki favori dosyalarımdan diğerleri de onlar. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim. E, muhtemelen bir sonraki videoda onlarla ilgili olacak. Çünkü bu aralar işe girdiğim için e, uzun serilere devam edemeyecek kadar yorgunum. E, bu tarz ve o tarz e, yapıtların cazibesi bizi görünüşlerden çok bakışlarla karşılaştırmalarında saklı. Sanırım bunları bu yüzden bu kadar seviyorum. Böyle söyleyince biraz örtük oldu gerçi ama e, açmaya çalışayım. Günlük yaşamda nesnelere sadece işimizi görme cihetinden yaklaşıyoruz. Haliyle ne olduklarını ayırt edecek bir bakış yeterli oluyor. Ve bu bakış da temelde farkları görmeye dayanır. Örneğin üç tane blok görürsünüz ve hangisinin tuğla, hangisinin kitap, hangisinin kapı olduğunu anlamak için bunları birbirinden ayıran renkleri, dokuları, boyutları yahut bağlamları işlemeniz gerekir. Benzer olanları değil. Oysa gördüğünüz gibi ekrandaki eserlerin çoğu benzerliklerden ve çağrışımlardan beslenmiş. Dolayısıyla da kavramların iç içe girdiği bir dünya sunuyor. O yüzden burada birkaç tur attıktan sonra etrafınızı başka bir gözle izleyeceğinizi düşünüyorum. Beyniniz uzun süredir kullandığı bir algoritmanın burada işlemediğini anlayarak düşünme metotlarını tazeleyecektir. Ya da en azından bana öyle olmuştu. O yüzden de üçüncü sergimizin vaadi güzellikten ziyade bu tazelenme olacak diyebilirim. Üstelik e, referansınızı kaybedecek miktara ulaştığımızda aslında dünyanın da fazlasıyla absürt olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü e, buradaki kompozisyonları saçma kılan şey şöyle değil de böyle olmaları. Halbuki e, böyle değil de öyle olmanın alışılmaktan başka bir e, özelliği yok. Mesela yumurtayla ilgili e, çok fazla görsel gördük. Bunları yadırgıyoruz ama normal bir yumurtayı yeteri kadar düşünürsek de e, bence tek başına tuhaf gelecektir. Yani bir kuş e, aslında yumurtasını doğurur. Yumurta onun yavrusunu doğurur.
Ve bu e, sıfırdan düşündüğünüz zaman aslında başlı başına absürttür. Ya da yumurta deyince aklıma bir tweet geldi. E, tavukları hem doğmadan önce hem doğduktan sonra yiyoruz e, diye. Bunun üzerinden hayatın çok temel bir kesitine bakınca bile, yani burada besin zincirine, e, uyum addettiğimiz şeyin anlamla uyuşmazlığına rastlarız. Canlılar var olmak için birbirlerini yok ederler ve bir sebep-sonuç ilişkileri belli bir tutarlılık yarattığı için e, bu gerçekliği sorgulamayız. Ama aslında bu döngü anlamla korkunç bir uyuşmazlık içindedir. Bu e, <laughs> çocukların resimleri nasıl gerçek olsa nasıl olurdu adlı bir çalışma bu arada. Geçerken onu da söylemiş olayım. E, zaten video hakkında söyleyeceklerimi de aşağı yukarı toparladım. Çünkü e, bazı teknik aksaklıklardan ötürü e, bu yaklaşık beşinci video denemem. O yüzden söyleyeceğim her şeyi e, aşağı yukarı kafamda özetledim ve birleştirdim. Açıkçası e, bugün biraz da yorgunum. O yüzden videonun devamında e, çok konuşmayabilirim. Dilerseniz bir müzik eşliğinde izleyin. Diyeyim. Bu, ben bunun aynısını yıllar önce e, bir taslak olarak yapmıştım. Ama çok güzel yapmışlar. Yani benim hayalimdekinden daha güzel e, yapmışlar. Yine Absürt'ün resim dosyasında da buna benzer başka bir şey göstereceğim. E, perspektifle ilgili bir illüzyon göstereceğim. Bunun sesini. Çok fazla benzer eser görüyorum ve bunlardan e, en güzelini saklamaya çalışıyorum. Acaba bu herkese gelen ilhamlardan mı oluşuyor yoksa e, birini beğenenler kendilerine mi mal etmek istiyorlar onu da bilmiyorum. Umarım özgün olanlarını gösteriyorumdur ama sanat dünyasında böyle can sıkıcı bir durumda var sanırım. Yani bazen bir fikrin belki on farklı çizimini görüyorum.
Evet. Çok uzun bir videoymuş ya. Ben de bazen e, yani programı çekmeden önce gözümle şöyle bir tarasam da e, tek tek baştan sona geçmemiş oluyorum. O yüzden e, şaşırıyorum kaydettiklerim karşısında, unutmuş olabiliyorum. Bu videoyu en son iki yıl önce izlemiştim mesela. Şunu <laughs> neredeyse her gün izliyorum ama bu çok, çok hoşuma gidiyor. Burada böyle bir şey var. Bu kadar da uzatmayalım arkadaşlar. Burada bir kamyon geçiyor. Üstünde yazılar var. E, dakikalar boyunca geçmeye devam ediyor. Öyle söyleyeyim. Sonra hoşça kal diyor. Arkasından bir tane daha küçük geçiyor. Ve bitiyor. Şimdi fotoğraf ve video dosyasını kapatıp heykellere geçeceğim sanırım. Şuradan bakalım. Evet. Heykellere geçelim. Bu da az önce söylediğim şeyin bir örneği aslında. Bunun ben çizim versiyonlarını gördüm. Videosunu gördüm. En son heykelini gördüm. Ve kaydettim. Kimseyi suçlamak da istemem. Bazen e, yazı yazarken mesela çok başıma geliyor. Yani hiçbir yerden etkilenmeden yazdığım bir şeyi e, bambaşka bir yerde okuyorum ve hani başka birinin gözünden kendimi izliyor olsam kesinlikle derim ki e, bu özgün değil, yani çalınmış. Mesela kitabımda bir e, diyalog vardı. Şey, e, ce-, biri diyordu ki cehen-, bence cehennem sadece başka bir dünya diyordu. E, neden diye sorduklarında da çünkü sadece kötü insanlarla dolu olacak e, diyordu. Bundan yıllar sonra Osho'nun bir lafını gördüm. E, o da cennet e, hani mistik bir yer değil, normal bir yer olacak. Çünkü sadece iyi insanlarla dolu olacak yazmış. Hani ben bunu dışarıdan kıyaslayan biri ol-, olsam e, hem çalmış hem de belli olmasın diye tam zıttına çevirip çalmış derdim. O yüzden böyle şeyler olabiliyor yani, bilmiyorum. E, kimseyi suçlamak da istemiyorum bir yandan.
Bu adamın adını unuttum ama çok ünlü bir adam ve e, bütün heykellerini beğeniyorum aşağı yukarı. Belki şurada su, suya benzemesi için cam kullansa daha güzel olurmuş ama e, genel olarak çok etkileyici eserler. Tavsiye ederim. Bu da onun. Deminki yere sığdıramadığım için ayrı koymuşum. Şunlara bayılmıştım. Bazılarını alıp evime koymak istiyorum ama e, çok mümkün olmuyor maalesef. Bu arada e, buna benzer bir eser görüp de benim seveceğimi düşünürseniz ya da programda yayınlamamı isterseniz, yayınlamamı isterseniz e, bana ulaştırabilirsiniz. Instagram adresim sayfada kayıtlı mesela. Oradan e, mesaj atarsanız bakabilirim. Biraz karşılıklı alışveriş de yapmış oluruz. Bu, e, bu görsellerin sahibi e, gördüğüm en hasta ruhlu insanlardan biri sanırım. E, profilinde buna benzer bir sürü şey vardı ve en güzellerini bulabilmek adına orada saatler geçirmiştim ama o saatlerin sonunda aynı kişi değildim. Yani insanın psikolojisi bozulabiliyor bazı tarzlar karşısında. Ama sanatın olayı da biraz budur. Yani e, o sanat eserini deneyimledikten sonra aynı kişi olmayacaksınız ki e, siz de bir ufuk açtığını söyleyebilirsiniz. Bu arada resimlere girdim konuşurken. De, videoya benzer olan e, görsel buydu. Bazıları müstehcen eserler gördüğünüz gibi ama bu kanalda bundan rahatsız olacak e, insanlar olduğunu çok sanmıyorum.
Yani çoğu da e, erotikten ziyade komik olsun diye o şekilde yapılmış zaten. Özellikle bu dosya için söyleyebilirim. Bu arada bunun, ha, bunun adını da yazmışım, bakın burada yazıyor e, ressamın adı. Bakmanızı tavsiye ederim. Çok sevdiğim işler yapıyor. Bu yine Instagram hesabını yazmışım buraya. E, çok yetenekli bir ressam aynı şekilde. Aslında hep aynı tip e, şeyler çiziyor ama yine de sonuçta siz sadece o ressama bakmıyorsunuz. Başka şeyler arasında gördüğünüz zaman e, sıkılacak dereceye varmıyor. Sadece bir üslup olarak kalıyor ve hoşunuza gidiyor. Doğrusu e, Instagram ressamların ressamlarına baktığım zaman e, ünlü olan birçok ressamdan daha yetenekli insanlar görüyorum. Bilmiyorum, belki benim vizyonsuzluğumdur ama e, yani sanırım bu bollukta meşhur olmak biraz daha zor. O yüzden yeni isimlere çok rastlamıyoruz. Ama çok yetenekli insanlar var. Yani ben diğer e, sanat videolarını izlediğim zaman oradaki arşivlerde hep klasik eserleri görüyorum ve e, burada gösterdiğim görsellerin etkilediği kadar etkilemiyorlar beni. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Aslında bunların hepsini burada yayınlamak üzere kaydetmemiştim. Bazen çizimini hiç sevmiyorum ama e, bir fikir olarak küçük bir parçası hoşuma gidiyor veya fikir olarak sevmiyorum ama çok güzel çizilmiş oluyor. <laughs> Mesela bunun çizimi güzel değil ama zaten karikatür ama e, ilk gördüğümde çok gülmüştüm. Burada elleri yok.
Burada durdurup incelersiniz. Çok fazla e, resim koymuşum. Şimdi o kadar vakit kaybetmek istemiyorum. Çok yorgunum açıkçası. E, bir otuz kırk gündür video yüklemediğim için artık çekeyim dedim ama fark ettiğiniz gibi konuşacak halim de yok. Buna da çok gülmüştüm ilk gördüğümde. Natürmort ararken bulmuştum bir de. Şunlar yine favorilerim. Oturuş, duruş tarzları. Az sonra bir toplu bir bu. Böyle benzer temaları e, adını değiştirerek üst üste kaydediyorum. <clears throat> Yani bunları toplu indirdiğimi düşünmeyin. E, ben o şekilde diziyorum. Hepsini bir araya getirmek yıllarımı alıyor çünkü. Hani bir yerden hazır olarak indirdiğimi düşünmenizi istemem. Bu arada e, bunlarda değişiklik de yapıyorum. Mesela burada aslında fazladan birkaç tane daha göğüs vardı ama e, şu kısımlar yeterince sürreal olduğu için doz aşımına uğratmak istemedim size. Orayı kırptım. Bence o şekilde daha güzel oldu. Bunu da mesela bunu sırf ismi için kaydetmiştim. E, Too much beni çok fazla tavşan. Sanki tek sorun <laughs> fazla olmalarıymış gibi. Galiba bu dosyanın da sonuna yaklaştık. Aynen, etkileyici bir bitir, bitişle sonlandıralım. Evet, başka bir şey demeye gerçekten mecalim yok. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.